Örümcek çocuk, gol geliyor, hazırlıklı ol. Hayır baba, bana gol atamayacaksın. Çünkü ben kaleyi daha iyi koyuyorum. Göreceğiz bakalım örümcek. Gol geliyor. Cristiano Ronaldo geliyor ve gol. Hayır. <laughs> Ne oldu? Hani gol atamazdım örümcek? Hani gol atamazdım? <laughs> Baba. Oğlum, oğlum fakir. Başkanım merhaba. Hoş geldiniz. Ne oldu? Fakir, çok önemli bir durum var. Yardımına ihtiyacımız var. Yardımı mı? Ne yardımı Allah aşkına başkanım? Söyleyin lütfen. Ne oldu? Yağmacılar köye geldi ve köyün bankasını ele geçirdiler. Şuna bak fakir. Allah! Vallahi bile ele geçirmişler. Ne yapacağız peki başkanım? Bunları nasıl öldüreceğiz? Bilmiyorum. Senin yardımına ihtiyacımız var. Sen bir savaşçısın fakir. Sen onları öldürebilirsin. Bilmiyorum başkanım. Tek başıma öldüreceğimi hiç zannetmiyorum ama deneyebilirim isterseniz. Lütfen öyle düşünme fakir. Sen bu köyü kaç kez kurtardın hatırlıyor musun? Evet babacığım. Sen gerçek bir savaşçısın. O yüzden sen onları tek başına öldürebilirsin. Evet, ikiniz de haklısınız. Benim arkamda bir milyon kişilik dev Ferited ailesi var. Doğru ya. Neyse. Başkanım bekleyin. Ben hemen silahlarımı alıp geleceğim, tamam mı? Zırhlarımı da giyeceğim ve onlarla savaşacağım. Ve onları bu köyden kovacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Sana güvenebileceğimi biliyordum fakir. Hadi hızlı ol, çabuk gel. Tamamdır başkanım, hemen geliyorum. Baba! Efendim oğlum, söyle bakalım. Baba dikkatli ol. Tamam olacağım oğlum, merak etme ya. <laughs> Arkadaşlar şöyle gizli geçtiğimizi açalım. Ağaç gizli geçtiğimizi açtık. Şöyle gizli geçtiğimizden de aşağı inelim. Arkadaşlar ben bu gizli geçtiğin içerisinde önemli zırhlarımı ve silahlarımı saklıyorum. Şöyle odamıza girelim. Evet. Zırhlarımızı alalım arkadaşlar. Şöyle kaskımızı alalım, pantolonumuzu alalım, e, ayakkabımızı alalım. Niye burada saklıyorum diye soracak olursanız arkadaşlar, neden saklıyorum? Çünkü bu silahlar kötü insanların eline geçerse köyümüze kötülük yapabilirler, herkesi öldürebilirler. O yüzden arkadaşlar burada saklıyorum. Bu arada siz de video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Hedefimiz on beş bin like. Bu video on beş bin like gelirse bu tür videonun devamı gelir. Ayrıca kanalımıza abone olarak bir milyon kişilik de Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz. Abone olduktan sonra arkadaşlar lütfen bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız başkanım ben hazırım. Silahlarımı da aldım. Şimdi onlarla savaşmaya gidiyorum. Tamamdır evladım. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Babacım kendine iyi bak. Aşkım çok dikkatli ol, tamam mı? Tamam örümcek kız. Tamam örümcek çocuk. Sizin için dikkatli olacağım. Ailem için. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi onlar neredeydi? Aha. Köyün bankasını görmüş olduğunuz gibi ele geçirmişler arkadaşlar. Köy bankası orada. Ve köy bankasının içerisinde arkadaşlar çok özel eşyalar var arkadaşlar. Şu elmas sandığın içerisinde. Aa bak bak bak, geliyor yavaş yavaş. Oha! Oha şunlara bakın. Ordu şeklinde gelmişler. Ve yağmacı bunların hepsi arkadaşlar. Okçusu var, baltacısı var. Ne bileyim kolsuz yağmacılar falan var. Bunların hepsiyle şimdi savaşacağım arkadaşlar ve köyün bankasını koruyacağız arkadaşlar. Yani köyün bankasını tekrar elimize geçireceğiz.
İlk başta arkadaşlar insan gibi konuşmayı deneyeceğim. Hey yağmacılar, niye köyümüzü yağmalamaya geldiniz he? Niye köyümüzün bankasını geçiriyorsunuz?
Ha ha ha. Köyümüzün bankası artık bize ait. Bu banka bizim oldu, tamam mı? <laughs>
Ha, sizin oldu. Siz öyle sanın nasıl? Böyle bedava bir şekilde gelip köyümüzün bankasını ele geçirebileceğinizi mi zannediyorsunuz lan siz?
Aa, tek başınasın oğlum. Bak buradan uzaklaş yoksa seni öldürürüz. Ha!
<laughs> Beni mi öldüreceksiniz lan? Oğlum siz yürek yemişsiniz. Kimsiniz lan? Karşınızda siz kimin olduğunu biliyor musunuz he? Biliyor musunuz?
Oğlum bak git, çok kötü olacak ha.
Ne olur lan? Gel lan buraya.
Saldırın!
Allah! Ferited ailesi saldırmaya başladılar. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunlara Ferited ailesi gücünü göstereceğim. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez.
Oh!
<laughs> Abi bunlar kendini zannediyor. Bunlar kendini zannediyor ya. Arkadaşlar tek başıma orduyum lan ben. Tek tabancayım arkadaşlar. Bunların hepsini öldüreceğim. Arkamda siz varsınız. Bir milyon kişilik dev Ferited ailesi var. Benim canımı sadece Allah alabilir lan. Anladınız mı lan beni, anladınız mı?
Ha ha ha! Senin canını sadece biz alabiliriz. Başkası değil.
<laughs> Siz öyle zannedin bir kere. Arkadaşlar bunları bir gücümüzü gösterelim mi şöyle? Tak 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 tak. Allah, mermim bitti.
O mermisi bitti, öldürün şunu. Aa!
<laughs> Kolsuz arkadaşlar, şuna bakın, kolsuz köylü. <laughs> Kolsuz yağmacı. Gel lan buraya.
Aa!
Arkadaşlar bakıyorum da sayıları tekrardan artmış. Oo, toplandınız herhalde.
Evet, şimdi seni öldüreceğiz. Saldırın!
Hayır saldırmayın. <laughs> Çünkü Allah, mermim bitiyor lan. Mermim yok. Olamaz.
Aa, mermisi yok. Sıkıştı. Öldürün.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Aa, öldürün onu, öldürün. Sıkıştı.
Hayır. <laughs> Hayır, ölüyorum. Aa. Yalnız bırakın lan kankamı. Gelin lan buraya.
Aa, saldırın.
Ha ha ha. Kankamı yalnız bırakın. Gel buraya fakir, kurtaracağım seni. Kurtar beni.
Ha, ha, ha. Onu öldüreceğiz.
Ha, kankamı öldürürsünüz siz ben varken ha. Var ya siz anca onu var ya öldüremezsiniz. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Gelin lan buraya.
Aha, arkadaşı geldi. Öldürün şu arkadaşını.
<laughs> Oğlum ben uçuyorum lan. Beni öldüremezsiniz. Ben sizi öldürürüm.
Oo.
<laughs> Ferited ailesi gücü. Alın bakalım. Tarık'ın gücü. Ferited ailesinin gücü. Siz ne zannediyorsunuz lan kendinize ha? Siz ne zannediyorsunuz lan? Gelin lan buraya.
Aa.
İşte bu, işte bu. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Gelin lan buraya. Fakir, iyi misin kardeşim? İyiyim kanka. Oh, oh, hayatımı kurtardın. Neredeydin oğlum sen? Bak, bir daha Tarık abine danışmadan bu işlere kalkışmıyorsun, tamam mı? Tamam Tarık da ne bileyim ben öldürürüm zannetmiştim. Öyle yok kardeşim, tek başına öldüremezsin. Burada Tarık abim var. Bana danışsaydın sana daha güzel silahlar, daha güzel zırhlar verirdim. Şimdi neyse, halletmemiz gereken bir tane daha canavar var burada. Şimdi seni halledeceğim. Gel buraya. Dur Tarık dur. İlk konuşalım. Ondan sonra öldürürüz. Aynen aynen, haklısın kardeşim.
Ben onlardan daha güçlüyüm. Beni öldüremeyeceksiniz.
Sen onların başı mısın şimdi? Aynen, patronu musun sen onların?
Evet, ben onların patronuyum ve bu köyün bankası bana ait. Başka kimseye ait değil, tamam mı?
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Sen tek başına köyün bankasını savunuyor musun şimdi?
Evet, savunuyorum. Şimdi seni öldüreceğim. Seni ben öldüreceğim. Kendi ellerimle.
Kardeşim sen savaş, ben savaşmıyorum. Tamam Tarık, ben kendi silahlarımla öldürürüm bunu, tamam mı? Tamam aynen kardeşim. Gücümüzü göster ona. Zaten göstereceğim, beklesin o şimdi, bekle. Sen şimdi ne diyordun lan? En güçlüsü benim mi diyordun? Şimdi sana bak gücümü göstereyim de kim daha güçlüymüş anla.
Bana uyar. <laughs> Gel lan buraya.
Allah saldır lan saldır. Allah oğlum oha bu ne? Oğlum bayağı güçlüymüş lan.
Şimdi işini bitireceğim. Ben en güçlüsüydüm. Size inandıramadım ama şimdi gücümü göreceksiniz. Gelin buraya.
Hayır olamaz. Oha. Oha Tarık bu ne? Oğlum çok güçlü lan.
Kaçma korkak. Öleceksin. Öleceksin.
Hayır olamaz. Oha Ferit ailesi aşırı güçlü. Bu ne böyle?
Anca böyle kız gibi kaçarsın. Seni öldüreceğim. Elimden kaçamayacaksın. Ha ha ha.
Sen kimi öldürüyorsun lan? Ferit ailesi ölmez, bu aile bilmez.
Aa!
İşte bu. <gasps> Oha Ferited ailesi. Anahtar çıktı. Oha ciddi misin sen? Vallahi billahi kontrolcü diye bir şey çıktı. Baksana Tarık. O ne lan öyle? Bilmiyorum. Gel. Köyün bankası sanırım bunlar kilitlemişler, böyle garip bir kilit sistemi yapmışlar. Bakayım. Aa, giremiyorum içeri. Lan Tarık giremiyorum köyün bankasına. Oğlum o ne lan? Neden giremiyorsun? Gelsene bir. Oğlum bu ne lan? İçine giremiyoruz ki. Dur Tarık, ben nasıl açacağım biliyorum. Al bakayım. Al, al bakayım. Ah. Bence var ya bu silahla açılacak gibi değil. Açılır Tarık, açılır. Sen merak etme kardeşim. Allah Allah. Oğlum boşuna mermiyi bitiriyorum. Vallahi açılmaz. Açılır. Allah Allah, bekle birazcık ya. Oğlum sen ne kadar I Q'suzsun. Elindeki elindeki. Ne elindekisi Tarık? Allah Allah, bu işe yaramıyor, bekle. Oğlum onunla açılıyor. Nasıl onunla açılıyor be? Vallahi billahi. Aa, açılmıyor Ferit abi. Ben vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bir denesene bir. Bakayım. E, ne işe yarıyor bu kontrolcü? E, garip bir şey çıktı adamdan. Oğlum işte anahtar anahtar. Sen bir sağ tıkla. Bakayım bir sağ tıklayayım. Ah açıldı lan harbiden. Ya Tarık abini dinleyeceksin oğlum. Tarık abi senden daha akıllı. Hayır Tarık, ben daha akıllıyım. Hayır ben daha akıllıyım. Aa, hayır ben daha akıllıyım ya. Tamam tamam, kavga etmeyin. Fakir, bakıyorum da temizlemişsin. Evet başkanım, görmüş olduğunuz gibi köyün bankasını muhafaza ettim. Kurtardım köyün bankasını kötü insanların elinden. Helal olsun sana. Tarık sen nereden geldin? Ya ben öyle geziyordum. Baktım fakir zor durumda, yardım ettim ona. O zaman ikinizin de emeği var. Aynen başkanım, ikimiz de savaştık. Tamam o zaman size çok güzel bir ödülüm olacak. Bunu aranızda paylaşın, tamam mı? Tamam. Tamam olur başkanım, paylaşırız. Alın bakalım evlatlarım. altmış dört tane rubi. otuz iki otuz iki paylaşın aranızda, tamam mı? Oha başkanım, elinize sağlık, çok teşekkür ederim. Başkanım çok teşekkürler.
Asıl ben size teşekkür ederim evlatlarım. Siz hak ettiniz bunu. Al bakalım Tarık, sana otuz iki tane veriyorum. Ver kardeşim ver, çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Sağda ve solda iki tane video var şu anda. İki videoda lütfen arkadaşlar tıklayın. Bakın sağda ve solda çıktı. Onları lütfen tıklayın arkadaşlar. Ayrıca bir sonraki videoda arkadaşlar bu elmas sandığı açalım mı? Bir bin dolarlık elmas sandığı açalım mı açmayalım mı? Lütfen yorumlarda yazın. Yorumlarınızı kalp bırakacağım arkadaşlar. Sizce bu sandığı açalım mı? Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.